Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında tabii ki olduğum yerde Fun yüz bir okey'deyim ve tabii ki kazanmaya ve kaybetmeye geldim arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında e, hangi taşları atmalıyız ve hangi taşlara dikkat etmeliyiz onu göstereceğim. Ben şu anda sayımı açtım. Gördüğünüz gibi ve oyunuma devam ediyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin ya da izleyebileceğiniz kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten böyle oynarsanız hem e, zamanınız geçer e, ve kazanırsınız. Şu an benim ihtiyacım olan bir sekiz, bir siyah sekiz, bir e, siyah iki ya da bir kırmızı iki. Evet, taşımı çektim. Bana gelen on üç sayı. İhtiyacım yok, atacağım. Hani bunlar lazım bana. Mümkün oldukça kırmızı yedi ve kırmızı on üçe çalışın arkadaşlar. Korkmayın, atın yani. Bak ben attım, adama işler gelmedi. Çünkü e, ikisi yan yana olunca karşı tarafın ne olduğunu anlayabiliyorsunuz oynayışını. Bu şekilde kazanma şansınız oluyor arkadaşlar. yüz yirmi bir sayı açıldı ve benden güzel bir işler taş geldi. Güzel oldu. Taş bekliyorum şu anda. elli altıdan bayağı bir indim yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama kaça indim bilmiyorum. Evet, şöyle taşımı çektim. on sayısı da geldi, o da işler. Evet, işler taşlarımızı gönderdik arkadaşlar. Şöyle ee, ne atsam? beşe atacağım. Evet, elli altı sayıdan yirmi dört sayıya indik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an elimde e, üç taş var. iki sekiz, iki üç ve iki bir. E, umarım sekiz gelir. Ya hangisi gelirse gelsin de sekiz de gelse güzel olur. Oyun devam ediyor. Açan fazla kişi de yok. Ve elinize taş biriktirmeyin arkadaşlar. Yani eliniz geldiği zaman açın. Gerçekten oyunun bir anlamı kalmıyor yani. Oynamanın, oyunun bir anlamı kalmıyor yani. sekiz kaç defa çıkmış? bir, iki, üç. sekizin gelme ihtimali küçük olduğu için ben sekiz atacağım arkadaşlar.
Elimizde on iki taş kaldı. Ee, umarım kazanırız. Oyun devam ediyor çünkü. Yani böyle güzel oynuyorsun. Sonra bakıyorsun ki biri açtı yüz elli sayı. Hiçbir oyunun zevki kalmıyor. O adam çünkü ne yapıyor biliyor musunuz? Yani oyunu oyunda taşını bekletiyor. Diyor dur bu an niye öyle yapıyorum ki diyor ve kazanıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandım. Umarım oynayışım ve attığım taşları beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğen, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.